Merhaba güzel ülkemin güzel insanları, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar ekranda da görüldüğü gibi Smart IRL kontrol arkadaşlar. Remote kontrol, yani hem IRL özelliği hem Wi-Fi özelliği olan uzaktan kumanda kontrol gücüne sahip olan bir ürün. Akıllı ev sisteminizde bulunması gereken bir ürün. Nemi, tabii ki sıcaklığı, zamanı, nerede olursanız olun uygulama üzerinden telefonunuzdan kontrol edebileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Bu ürünün şimdi kurulumunu ve tabii ki kumandanız yoksa ürün içerisinde daha önceki videomda paylaşmıştım kurulumunu ama kumanda tanımlatma özelliğini gösterememiştim. Şu an bu aslında televizyonumuzun orijinal kumandası değil. Bu kablosuz olarak çalışan mouse kumanda arkadaşlar. Ama daha önce burada açma kapatma tuşlarını tanımlatmıştık. Bu açma kapama tuşlarını bu ürüne tanımlattırıp uygulama üzerinden televizyonumuzu uzaktan dahi açıp kapatma özelliğini, yeteneğini sizlere göstermeye çalışacağım. Çünkü üründe aslında binlerce kumanda neredeyse mevcut hazır olarak ama Onvo televizyonunu bulamadım. Ama sorun değil. Bu ürünün arkadaşlar istediğiniz kumandayı tanıma özelliği var. Onu da sizlere göstereceğim. Bu video sayesinde hem kurulumunu hem kumanda tanıtma özelliği nasıl oluyor adım adım sizlere göstereceğim. Ürün üzerinde zaten üretici firma şöyle belirtmiş. Televizyon, klima, müzik seti, aklınıza gelebilecek her şey, yani IRL ile çalışan her şeyi bu ürünle kontrol edebilirsiniz. Yanında veya uzakta fark etmez. İster klimanızı aç kapatın, ister fanınızı aç kapatın, ister kombinize bir röle, Wi-Fi'li bir röle takın. Onunla kombinizi açıp kapatın. Yani bu ürünün aslında yelpazesi geniş. Sadece ekrandaki ısıyı izlemeniz için değil, aynı zamanda o ısıya göre ürünlerinize komut vermenizi sağlayan bir üründür arkadaşlar bu. Şimdi isterseniz şöyle uygulamasından şuradaki kare kodundan veya içinden çıkan kitapçıktan da yine kare kodu mevcut. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ilk başta telefonumuzu açalım ve barkod okuyucu sayfamızı açıyoruz dostlarım. Şu kare koddan dilerseniz ben buradan göstermeyeceğim ama göstermek açısından gösteriyorum sizlere. Yani uygulamayı nasıl indireceğinize dair kare kodunu okutturduktan sonra evet, Smart Leaf arkadaşlar. Bu arada Wi-Fi'miz durmadan şu Wi-Fi. Evet arkadaşlar, Wi-Fi ile ilgili bir bağlantı sorunu yaşıyoruz. Onu düzeltmeye çalıştım. İsterseniz arkadaşlar buradan download deyip Play Store'den ürünü indirebilirsiniz. Kendi orijinal uygulaması bununla uyumlu. Ben telefonda kurulu olan Tuya Smart da kuracağım arkadaşlar. Henüz bunu kurmadım. Yani abonelik yaptırıp da zaman çalmak yerine var olan uygulamadan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kurulu uygulama Tuya Smart arkadaşlar.
Tuya Smart'ımızı açtığımız zaman dostlar bu arada Tuya Smart olsun veyahut da kendi Smart Life uygulaması olsun fark etmez. Mutlaka konum yani GPS ve aynı zamanda Bluetooth açık olması lazım. Çünkü bunları uygulama istiyor. Bu uygulama üzerinden bunlar sayesinde bağlanmanızı sağlayacaktır. Ürünü taktığımız zaman arkadaşlar yine burada 5.1 volt 2.4 GHz internet özelliğinin olmasını şartını koşmuş. Diğer internet özellikleriyle bağlantı kuramazsınız arkadaşlar. Yani Wi-Fi'nin 5 GHz ile bu ürünün bağlantısını sağlayamazsınız. Mutlaka 2.4 GHz sinyal gücüyle bağlantı kurabilirsiniz. Enerjiyi taktığımız zaman arkadaşlar 5.1 volt. Bu arada ürünle beraber adaptör gelmiyor. Sadece kablosu geliyor. Type-C girişli bu arada ürünümüz. Onu da gösterelim. USB değil arkadaşlar. Taktığımız zaman şurada bir mavi ışığımız yanıp sönüyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. O mavi ışığımız şu an ürünün kurulumu olmadığı için şurada Wi-Fi sembolümüz boş. Cihaz arıyor. Yani Wi-Fi arıyor. Burada da arkadaşlar bir adet küçük tuşumuz var. Bu tuşa bir kere basıp şöyle F modu yani sıcaklık modu ve C modu. C modunda kullanacaksınız büyük olasılıkla. Çünkü ülkemizde C modu arkadaşlar. Ve aynı zamanda basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar şöyle tuşa basılı tutacağım sizler için. Reset diyorsunuz. Yani daha önce kurulumunu yaptıysanız yeniden yapmak istiyorsanız arkadaşlar bu tuşa basılı tuttuğunuz zaman cihaz kendi reset diyor. Evet, gördüğünüz gibi resetlendi. Şimdi mavi ışıktan da görüyorsunuz. Şimdi Tuya Smart üzerinden arkadaşlar ürünün kurulumunu göstermeye çalışacağım. Artı tuşumuza basıyoruz. Şu an Tuya Smart hesabımız kurulu arkadaşlar. Cep telefonumuzda e-posta adresimizde kayıt olmak zorundayız tabii uygulamayı açabilmek için. Ve artı tuşuna basıyoruz arkadaşlar. İlk defa kurulan için söylüyorum. Tabii Tuya Smart kuruluysa zaten bunları yapmanıza gerek yok. İster Smart Life olsun, ister Tuya Smart olsun fark etmez. Mutlaka ilk defa indirip kuracaksanız e-posta adresinizi, cep numaranızı isterse bunlarla kayıt olmak zorundasınız. Bilginiz olsun. Kayıt olmadan uygulamayı kullanamazsınız. Arkadaşlar artı tuşumuza basıyoruz. Cihaz ekle diyoruz. Ve cihazımızı şu an tarıyor. Gördüğünüz gibi taradığı gibi Smart IRL With sensör karşımıza çıktı. Tuşluyorum arkadaşlar. Tuşladığım zaman arkadaşlar modeminizin yani Wi-Fi ayarlarınıza bağlıysanız, aynı internet ağına bağlıysanız modeminizin ismi ve şifresi çıkacaktır. Bu şifre sizin şifreniz olmak zorunda. Bu modem ismi sizin modem isminiz olmak zorunda. Yani şu an ekranda görmüş olduğunuz MutinousTube modem ismi benim modemimdir. Sizler bağlı olduğunuz modemde ve bu işlemi yapacaksınız. Yine bağlı olduğunuz modemin şifresini girmek zorundasınız. Örnek olarak benim şifrem 1 2 3 4 5 6 7 8. Sizin şifreniz neyse onu buraya girmek zorundasınız. Girdikten sonra arkadaşlar ileri diyorum.
Şimdi kurulumun gerçekleşmesini bekliyorum. Şu an burada bir sembol dönüyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Cihazımız da bu arada neler oluyor? Bu arada F moduna geçmişiz cihazda. Tekrar tuşa basıyorum. C moduna geçiyorum. Evet. Arkadaşlar sıcaklık değerlerini fazla gösteriyor. Ürünün kendi ısısı. Bu kötü bir yön. Gerçekten üretici firma bu da büyük bir hata yapmış. Yani enerji ile çalıştığı için elektrik enerjisiyle üründe farklı ısılar oluyor ve maalesef bu ısı şu an ortamdaki ısıdan daha fazla bir değer gösteriyor. Bu da kötü, belirteyim. Şimdi arkadaşlar tamamlandı diyor. Tamamlandı tuşuna bastığım zaman ne oluyor? Görüyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi daha önce burada Acura TV deneme amaçlı kurdum. Daha önceki videonun konusu uzamasın diye, yani ürün İngilizce olduğu için ilk defa kullandığım için ben de acemilik çekiyorum. Sıcağı sıcağına sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu acemiliğimi giderip şimdi sizlere kumanda tanıtma, kumanda nasıl tanıtılır bunu sizlere göstereceğim. Kumandanız yoksa bir kumandayı nasıl ürüne ezberletirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar AD'de bastığınız zaman ürün tabi Smart Life'de kullanmadım. Belki Türkçe'de olabilir, onu bilmiyorum. Tuya Smart'ta İngilizce gösteriyor şu an dil olarak. Arkadaşlar burada istediğiniz kumandayı seçiyorsunuz. DVD mi, ışık mı, kamera mı, ne açmak istiyorsanız burada seçiyorsunuz. TV mesela, TV kumandasını seçiyoruz. TV tanımlatacağız diyoruz ürüne. Arkadaşlar TV listesi karşımıza çıkıyor. Örnek olarak Sony var ama maalesef Onvo ile uyumlu değil. Onvo yok maalesef arkadaşlar. Örneğin Sony normalde Onvo ile uyumlu olması lazım. Ama maalesef arkadaşlar öyle bir olay yok. Şimdi buradan eğer Sony televizyonunuzun markası Sony veya Vestel, Beko var diye biliyorum. Arçelik var diye biliyorum. Ama Sony Onvo ile uyumlu değil. Sony televizyon elimde yok. Onvo var. Arkadaşlar şimdi varsayalım ki Sony benim televizyonumun modeli. Buradan o power televizyonu aç diyorum. Eğer televizyonum açılıyorsa Change kontrol diyorum. Yani tamam diyorum. Televizyonum açılmıyorsa atla diyorum. Olmadı diyorum. İkinci bir sıra gösteriyor. Bak birinci sıra oldu arkadaşlar. Tekrar power diyorum. Tekrar açılmadığı zaman ne diyorum? Atla diyorum. İkinci bir kumanda göster bana diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ta ki sizin televizyonunuz açılana kadar seçiyorsunuz. Bulamadınız mı diyor, bize gönderin. Ama biz göndermeyle uğraşmayacağız. Biz bu sefer kendi kumandamızı tanıttıracağız. Yani bizim kumandamız Onvo televizyonu için söylüyorum. Kumandamız burada yok ama varsayalım ki Vestel var mı bakalım burada. Vestel'i şöyle arattırıyorum. Evet arkadaşlar, Vestel var. Televizyonunuz Vestel ise zaten uğraşmanıza gerek yok. Direkt kumandanızı tanıyacaktır büyük olasılıkla. Veya Arçelik ise Arçelik bakıyoruz arkadaşlar. Tabi harflere göre de şuradan listeden de seçebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan listeyi aşağı yukarı kaydırabilirsiniz. Veya direkt Arçelik yazıp bakalım. Evet, Arçelik burada varmış arkadaşlar. Arçelik'i seçip televizyonunuzun marka modeline göre kumandayı bulabiliyorsunuz. Ama Onvo'yu şöyle tıkladığım zaman bulamıyorum arkadaşlar. Onvo yok, ne yapacağız? Kıyamet alameti mi? Hayır. Onvo'yu kendimiz tanıtacağız arkadaşlar. Bakınız Onvo listede yok şu an.
Bu farklı bir marka. Şu markayla uyumlu değil arkadaşlar. Şimdi Onvo yerleştirilmediği için bizler buradan tıklıyoruz herhangi bir televizyonu. Şöyle açılmasını bekliyorum. Herhangi bir marka modeli seçiyorum arkadaşlar. Onvo olmadığı için. Manuel mode arkadaşlar burada yazıyor. Manuel modeyi tıklıyorum. Manuel modeyi tıkladığım zaman ne oluyor? Bana yeni bir kumanda veriyor arkadaşlar. Bu kumandayı şimdi kendim ezberlettireceğim. Bu normalde orijinal kumandası değil ama buraya açma kapama tuşu tanımlamışım televizyona arkadaşlar. Şimdi bu kumandanın olmayan özelliği buna tanımlattıracağım ve bununla televizyonumu açma kapatma işlemini ezberlettireceğim. Şimdi arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Kumandamızı tanıttırıyoruz. Şöyle arkadaşlar off tuşuna basıyorum. Önce kan kontrol diyoruz. OK diyoruz. Tekrar başa geleceğim arkadaşlar. Evet. Buydu. Seçtiğimiz kumanda TV1 arkadaşlar. TV1'e tekrar giriyorum. Edit diyorum arkadaşlar. Edit dediğim zaman copy buton yani tuş kopyalayın diyor. Şimdi burada hangi tuşumuz yok onları tekrar kopyalattırabiliriz arkadaşlar. Bizim sadece açma kapama tuşumuz burada kopyalı olduğu için bunu açma kapama tuşunu ezberlettireceğim buna. OK diyorum. Ama sizler sesli arkadaşlar bu normal kablosuz IRL ile çalışmayan kablosuz bir kumanda olduğu için buna ses tanıtlattıramam. IRL ile çalışan televizyonumun orijinal kumandası olmuş olsaydı kanal atlama, kanal geçme, kanal ilerleme hepsini ezberletim. Ama şu an sadece burada aç kapa tuşumuz tanımlı olduğu için aç kapa yapacağım. Ama sizler bunu izleyerek arkadaşlar bu yolu izleyerek bütün tuşlarınızı ezberlettirebilirsiniz. Örnek olarak neyi ezberlettireceğiz? Power'i ezberlettireceğiz arkadaşlar. Power tuşuna şöyle basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diyor ki İngilizce lütfen şu televizyonunuzun yani açma kapama tuşu artık hangi tuşu seçtiyseniz basılı tutun. Bak saniye duruyor, dönüyor. Şöyle basıyorum arkadaşlar açma kapama tuşuna. Evet galiba oldu. Finish diyorum arkadaşlar. Bu arada televizyonumuz bundan dolayı kapandı. Şimdi finish dedikten sonra şimdi arkadaşlar açıyoruz. Evet arkadaşlar televizyonumuz açıldı. Şimdi televizyonun açılışını sizlere göstermek istiyorum. Yani bizler nasıl bu kumandayı şu off off on off tuşunu buna nasıl ezberlettirdik ve şimdi televizyonumuzda nasıl bunun göründüğünü sizleri dostlarıma göstermek istiyorum. Arkadaşlar kumandam burada. Televizyonum şu an açık. Kamerayı televizyona doğru tutuyorum. Şimdi dostlarım on off tuşunu ezberlettirmiştik az önceki uygulamamıza. Şimdi on off tuşuna basıyorum.
Televizyonumuz kapandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar power tuşuna basıyorum arkadaşlar. Televizyonumuzun açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, internet üzerinden Tuya Smart uygulamamız üzerinden televizyonumuza tanımlamış olduğumuz ister sesi aç ister sesi kapat, yani kumandanız yoksa bile göstermiş olduğum işlemle bütün tuşlarınızı ezberlettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar kapattırıyoruz. Bu arada Wi-Fi üzerinden gördüğünüz gibi biraz geç algılıyor. Çünkü uygulamaya gönderiyor. Tuya Smart'a gönderiyor. Yani akıllı IRL cihazına gönderiyor. Akıllı cihaz şu an televizyona hükmediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi televizyonumuzu açıp kapatabiliyoruz. Şimdi dostlar, göstermiş olduğum şekilde tek tek tuşlarınızı, yani kumandanız yoksa şayet tek tek buradan edit diyerek bütün tuşlarınızı arkadaşlar kumandanıza copy buton üzerinden ezberlettirebiliyorsunuz. Nasıl mı? Az önce göstermiş olduğum gibi, yani kumandanızın ses tuşu. Şu an bu kablo IRL ile çalışmadığı için bu ses tuşunu tanımlayamayacağım ama yine aynı Power'de göstermiş olduğum gibi arkadaşlar. Tuşun üzerine basılı tutuyorsunuz. Basılı tutunca arkadaşlar şöyle tekrar basıyorum. Şu menünün açılması lazım ve süre dönüyor arkadaşlar. Süre dönerken şöyle kumandanızı cihaza doğru tutup on off tuşuna basıyorsunuz. Ta ki buradaki ekran hareket edene kadar arkadaşlar. Basıyorsunuz. Evet, algıladı. Yani ne oldu? On off tuşumuzu kaydetti. Sesle aynı şekil. Kanal da aynı şekil. OK tuşları da aynı şekil. 1, 2, 3, 4 aynı şekil. Tek tek ezberleteceksiniz. Finish deyip kumandanıza ister isim verin ister isim vermeyin. Bu şekil arkadaşlar kullanabileceksiniz akıllı cihazınızı. Yani aslında kumandanız listede varsa yoksa önemli değil. Sizler bu cihaza istediğiniz kumandayı ezberlettirebiliyorsunuz ve bu kendi hafızasına kaydediyor. Tek kötü yönü nedir arkadaşlarım bu cihazın? Sizler örnek olarak şu an 23.51 diyor. Enerji çıkarttığınız zaman Wi-Fi'niz kaybolmuyor, ayarlarınız kaybolmuyor. Ama maalesef enerjiyle çalıştığı için zaman gidiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 00. Bu kötü. Ayrıca elektrikle çalıştığı için arkadaşlar hafif bir ısınma oluyor. Isınmadan dolayı gerçek sıcaklık değerlerini göstermiyor. Bu da kötü. Yani şu an bulunduğum ortamın 26 derece olduğunu iddia ediyor. Oysa tahminimce 23-24 derece. Bu biraz fazla abartılı gösteriyor bunu. Nemi doğru söylüyor. Sadece ısıyı biraz saptırıyor. Evet arkadaşlar. Pardon, hakkını yemişiz. Aslında direktmen internet üzerinden gerçek zamanı algıladım. Yani zamanın silinmesi bir önemli değil. İçinde pil olmaması önemli değil. Yine sizler zamanı ayarladığınız zaman buradaki zaman direkt internet üzerinden uyumlu olduğu için yani ilk başta 00 gösteriyor. Ama internete bağlandığı gibi arkadaşlar görüyorsunuz 23.54 tekrar çıkarttırıyoruz. İlk açılışta internete bağlı olmadığı için gerçek zamanı göstermiyor ama açıldıktan sonra Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra zamanını görüyorsunuz arkadaşlar. Zamanını yeniliyor. Bekleyelim bakalım zaman ne zaman yenilecek. Bu arada tarih zaman ayarlamamışım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayarlamadığım halde onları internete göre mi ayarlıyor? Kafasına mı göre mi ayarlıyor? Şimdi onu göreceğiz.
Uygulamadan şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar. Aslında zamanı da arkadaşlar, tarihi de internet üzerinden kendisi devreye sokuyor. Yani zaman falan ayarlamanıza gerek yok. Enerji gidip gelse bile var olan zamanı kendi internet üzerinden onları, o verilere ulaşıp ona göre ayarlıyor. Bu da güzel bir şey aslında. Yeter ki internet olsun. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu ürünün enerjiyle çalışma, yani kablosuz pille nasıl çalıştırılır, ilerleyen zamanlarda böyle bir video paylaşacağım sizleri dostlarım için. Çünkü bu ürün sadece elektrikle çalışması kötü. Aynı zamanda şarj edilebilir pille nasıl kullanacağıza dair önümüzdeki videolarda size paylaşmaya çalışacağım. Yani kendi ürünüm üzerinde bir deney yapacağım. Bu deneyi sizler de uygulayabileceksiniz. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Abone olun, bildirim butonunuzu açın, fikir ve görüşlerinizi yazın. Yoksa da 1.1 kalp bırakın ki bu videolar yok olmasın YouTube'un çöplüğünde. Çünkü bu videolar gerçekten varlığını sizler sayesinde sürdürüyor. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın kıymetli dostlarım.